Türkiye-Yunanistan ilişkileri tarih boyunca karmaşık bir seyir izledi. Bunun en önemli nedeni coğrafi ve stratejik etkenlerdi. Özellikle Doğu Akdeniz'de petrol ve zengin doğalgaz yataklarının keşfiyle birlikte kıyıdaş birçok devlet arasında deniz sınırı anlaşmazlığı ortaya çıktı.
Biz uluslararası deniz hukuku, uluslararası hukuktan doğan haklarımız neyse bu haklarımızı sonuna kadar savunacağız, takipçisi olacağız.
Kıbrıs Rum kesiminin Türkiye'nin mavi vatan üzerindeki egemenlik haklarını hiçe sayan yaklaşımı ve Türkiye'nin kararlı duruşu zaman zaman tansiyonu yükseltti.
Türkiye ile Yunanistan'ın gerek Adalar Denizi'ndeki gerek Doğu Akdeniz'deki yaşadığı sorunlar, bunu Kıbrıs sorunu da eklersek, tarafların tezleri arasında temelden çok köklü farklılıklar vardır. Yani bunların çok kolay bir ortak noktaya gelmesi, en azından bir başlangıç ifade etmesi hiç kolay değildir. Türkiye'nin tezleriyle Yunanistan'ın tezleri arasındaki bu uçurum tarafların bırakın sorunun çözümünü bir araya gelmesini bile zorlaştırmaktadır. Eğer bu yönüyle bakarsak tansiyonun düşmesi son dönemde tarafların bir araya gelmesi elbette ki olumlu bir adımdır. Burada bu açıdan iyimser yaklaşılabilir ama öbür yönüyle bakıldığında bu Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunların kısa bir vadede veya orta vadede çözüleceği anlamına gelmeyecektir.
Ancak son yıllarda Türkiye-Yunanistan arasındaki diyalog girişimleri bölgesel istikrarın sağlanması ve sorunların çözümü adına umut veriyordu. Türkiye ve Yunanistan 2022'den itibaren ilişkilerde yumuşama sürecine girmişti. 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Yunanistan'ın arama kurtarma ve insani yardımlar konusunda dayanışma göstermesi yumuşama sürecini hızlandırdı. En son Başkan Erdoğan'ın Atina ziyaretiyle iki ülke ilişkileri yeni bir döneme giriyordu. Ancak iki ülke karşılıklı olarak gerilimi artıracak faaliyetlerden uzak durmaya çalışsa da Hamas-İsrail savaşı ile birlikte yükselen küresel kavga, Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından çeşitli riskleri de beraberinde getiriyordu.
Güney Kıbrıs Rum kesimi bu bölgede özellikle Doğu Akdeniz'in yani Kıbrıs Adası'nın güneyinde olan bir ülke olarak bölge politikalarında Yunanistan'la birlikte hareket ederken aslında tamamen kendisinin koruyucu gücü olarak kabul ettikleri Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Yunanistan'la birlikte hareket ediyor.
Akdeniz-Ege ekseninde yaşanan gelişmeler Türkiye'nin güvenliğini doğrudan ilgilendiriyordu. 7 Ekim 2023'te başlayan İsrail-Hamas çatışmaları sonrası Güney Kıbrıs Rum yönetimi adayı üçüncü ülkelerin askeri unsurlarına açıyordu.
Güney Kıbrıs Rum kesimi de Yunanistan'la bir blok olarak hareket ettikleri için kendince burada bu Doğu Akdeniz'de kaybolmaya başlayan jeopolitik avantajı içine girdikleri durumu tersine çevirmeye yönelik olarak uluslararası toplumun büyük aktörlerinin desteğini almak için böyle bir adım atmıştır.
Buradan hareket ettiğimizde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Yunanistan bir birliktelik oluşturarak bölgede birlikte hareket ediyorlar. Burada temel sorun İsrail'in korunması, İsrail'in bekası ve İsrail'in de bekası için de Levant bölgesinin de kıyıları olan İsrail'in korunabilmesi için de Kıbrıs'ta bir askeri üsse ihtiyaç vardır. Buna da en iyi uygulayan, yapan da Güney Kıbrıs Rum Yönetimi.
Larnaka ve Limasol limanları, Gazze ve Lübnan'daki çatışma sahasından vatandaşlarını tahliye etmek isteyen yabancı askeri güçlerin karargahına dönüşüyordu. ABD, Almanya, Hollanda, Birleşik Krallık ve Fransa askeri gemileri Güney Kıbrıs'a demirlemişti.
Zira burada gerek Avrupa Birliği, gerek ABD, gerek Avrupa Birliği'nin önemli aktörleri olan Almanya, Fransa gibi devletler bir taraftan bu antlaşmaların varlığını kabul edip Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'yi bir garantör devlet olarak kabul ederken öbür taraftan bu antlaşma hükümlerini Güney Kıbrıs Rum kesiminin çiğnemesine rıza göstermekte ve bu sebeple de bunun bir sonucu olarak da Kıbrıs Rum kesimini bütün adayı temsilen Avrupa Birliği'ne üye olarak kabul etmişlerdir.
Diğer taraftan Yunanistan ve ABD Deniz Kuvvetleri Girit Adası'ndaki Suda donanma üssünü büyütüyor. ABD, lojistik üs olarak adlandırdığı Dede Ağaç Limanı'na asker yığıyordu.
ABD, Amerika Birleşik Devletleri Dedeağaç'a yığınaklarını yapmaya başladığında o dönem bazı yorumcular bunun Rusya'ya karşı olduğunu söylediler. Peki Rusya-Ukrayna savaşı başladı ve bu Dedeağaç'tan herhangi bir şekilde Dedeağaç'a yığılan tanklarda herhangi bir şekilde Rusya'ya karşı bir hareketlenme görmedik. Şimdi Dedeağaç Türkiye sınırına oldukça yakın ve Türkiye'ye karşı bir üst olarak da kullanıldığı açık ve net bir şekilde gözüküyor. Şimdi şöyle bir gerçeklik var. Bunu da vurgulamakta fayda var. Bundan 100 yıl önce 1915 yılında Çanakkale Savaşı'nda önce İngiliz Amiral Carden Dede Ağaç'tan Ege Denizi'ne çıkan bölümünü abluk altına almıştı ve bu da biraz önce belirttiğim gibi Dede Ağaç'tan Çanakkale, İzmir Körfezi'ne kadardı. Yani 100 yıl önce de Dede Ağaç kullanıldı. 100 yıl sonra da Türkiye'ye karşı Dede Ağaç'a bir üstlenme olduğunu görüyoruz. Tankların Rusya'ya değil Türkiye'ye daha yakın kullanabileceğini söylemek mümkün.
ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın geçtiğimiz günlerde Türkiye ziyaretinin ardından Girit Adası'nda Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüşmesi de manidardı.
Türkiye'nin 15 Temmuz'dan sonraki dış politik yaklaşımındaki değişen parametreler ve bu çerçevede Türkiye'nin kurduğu yeni bölgede kurduğu denklemi zaafa uğratmak, Türkiye'nin gücünü azaltmak veya akamete uğratmak, öbür taraftan Yunanistan'a da yalnız değilsin mesajını vermek ve Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde dengeyi Yunanistan'ın lehine çevirmek için ABD'nin açıktan tarafkirlik politikasının bir sonucu.
Difficult and challenging times
Suda Körfezi'ndeki evimde sizi ağırlamak büyük bir mutluluk.
is incredibly important.
We are standing together, facing some of
Gördüğümüz en şiddetli zorluklardan bazılarıyla karşı karşıya olarak birlikte duruyoruz. İster Ukrayna'yı savunmak için olsun, ister Akdeniz'de barış ve istikrar için olsun birlikte çalışıyoruz. Bu Amerika Birleşik Devletleri için muazzam bir güç ve güvence kaynağı.
Tabi burada ABD'nin bir başka hesabı da Karadeniz'e Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin kısıtlayıcı hükümleri sebebiyle açılamaması ve Karadeniz çıkışının, yani Türk Boğazları'nın İstanbul ve Çanakkale Boğazları çıkışının en azından kontrol altına alınması ve böylece Karadeniz üzerinden iki taraflı işleyen deniz trafiğini, bu hem ekonomik boyutu hem de askeri boyutu, güvenlik boyutu itibarıyla burada bir rol almaktır.
ABD, Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunu kaldırmıştı. Rum ordusu da adanın güneyine gelen Almanya ve Fransa'ya bağlı deniz unsurlarıyla tatbikatlar yapıyor. Açıkçası sözde müttefikimiz olan ülkeler Akdeniz'de Türkiye'ye karşı güç dengesini değiştirebilecek oyun içine giriyordu. Fakat unuttukları bir şey vardı. Türkiye dün olduğu gibi bugün de Doğu Akdeniz'de her türlü senaryoya hazırlıklıydı.